Fenerbahçe Olağanüstü Seçimli Genel Kurulu sona erdi. Saat on sıfır sıfırda başlayıp on yedi sıfır sıfırda tamamlanan oy verme işlemlerinin ardından sandıklar sayıldı. yirmi dört bin üç yüz doksan üç oyun on iki bin üç yüz yirmi beşini alarak Ali Koç'a karşı üstünlük kuran Sadettin Saran, Sarı Lacivertli Kulübün otuz sekiz başkanı oldu. İlk açıklamalar geldi. Öte yandan Sadettin Saran ve Ali Koç cephesinden ilk açıklamalar geldi. İşte o açıklamalar. Ali Koç, Fenerbahçe'mizin otuz sekizinci başkanı, camiamıza hayırlı, uğurlu olsun. Yolumuz açık, şansımız bol olsun. Başkanımızın etrafında kenetlenme zamanı. Sadettin Saran, Ali Koç'un Fenerbahçe'deki tecrübesi bizim için çok önemli. İstiyorum ki koşulsuz birliktelik olsun. İnşallah Ali Bey ile olan dostluğumuz daha da güçlenir. İnşallah kupayı üç başkan birlikte kaldırırız.